Ah be annesinin kuzusu. Gülüm benim. Jale Hanım.
Merhaba Ceyda.
Ay. Ay Bahar'a bir şey mi oldu? Kurban olurum öyle demeyin. Bak Bahar'a bir şey mi oldu? Böyle demeyin.
Bahar'ı hastaneye götürürlerken kaza olmuş.
Ne? Ne kazası? Arabaya kaza mı yaptılar?
Evet, epey fena bir kaza. Şu an hayattalar ama bir Arif ucuz atlatmış. Diğerleri ameliyatta. Yengem, Bahar, Sarp. Üçünün de durumu ağır.
Ay deme. Ay demeyin öyle. Ay deme öyle ne ameliyatı ne oldu?
Dayım Nisan'la Doruk'un haberi olmasın dedi.
Onlar bende değil zaten ben onları Talat'a bıraktım mahallede Talat. Babalığa dersen bilir o, tanıyor. Çocukları Talat'ın yanına bıraktım. Benim oğlum kayboldu da babası benzinlikte kaybetmiş. Ben onların yanına gidiyorum şimdi.
Geldik abla.
Ben Jale doktor. Ay, geldim ben. Geldim ben, kapatıyorum şimdi, tamam mı? Habersiz bırakmazsınız beni.
Abla, abla, abla. Taksi parası ne olacak?
Çatlama be. Vereceğiz 2 dakika sonra.